Evet, devam edelim.
İlginç, ilginç şeyler öğreniyoruz haber sırasında.
<laughs> Evet, bugün bir yaşımıza daha girdik.
<laughs> Kesinlikle. Hadiseden sonra aslında bizlerin de bu konuda söyleyeceği şeyler var bu haberle ilgili, değil mi? Efendim söylüyorduk.
<laughs> Ara ara söylüyorduk zaten.
5 yıldır setlerden uzak kalan oyuncu Merve Boluğur'un yılın kadın oyuncusu ödülünün almasının ardına Merve Boluğur bile şaşırdı kadın <laughs> oyuncu ödülü alınmasına.
Suyu çıktı.
Şaşırtan ödüllere bir yenisi daha eklendi geçtiğimiz günlerde ve model Didem Soydan'a en güzel göz ödülü verildi. Önce inanmadık <laughs> böyle bir şey verildi mi diye.
Vallahi inanmadık ama doğru çıktı.
Ama gerçekten doğru çıktı ve Hürriyet Kelebek'ten Orkun konuyla ilgili konuyu tiye alan bir yazı yazmış ve ne demiş? O gün milat oldu bana. Yani Didem Soydan'ın en güzel göz ödülü almasının ardından tamam artık savaşmayacağım eften peften ödüllerle. Çünkü belli ki daha 100 sene devam eder. Benim artık yeni kategori önerilerim var onlara. Mesela en iyi burun ödülü muhakkak olmalı. Hatta burnu en iyi yapan estetik doktor <coughs> ödülü de çıkar bu kategorinin ardından. En iyi azı dişi, en iyi gamze, en iyi çene, en iyi alın çizgisi <laughs> şeklinde yürüyebilir ödüller diyor ve tiye alıyor. Gerçekten bazı ödüllerin suyu çıktı demek istiyoruz.
Güzellik ve
<laughs>
Mügeciğim, güzellik ve kişisel bakım ödülleri dağıtılmış.
Tamam.
En güzel cilt Nilperi Şahinkaya'ya ait. En güzel göz ödülü de Didem Soydan'ın olmuş. En güzel saç ödülü <laughs> Mine Tugay'ın. Bitmiyor, devam ediyoruz. Ha yok, diğerleri de işte yılın makyaj artisti ödülü falan, neyse. Saç, göz, cilt ödülü. Hatta bence kategorileri biraz daha arttırabilirler.
Kaş, göz, gerisi söz.
En güzel kahverengi göz, en güzel yeşil göz, en güzel mavi göz diye arttırabilirler de.
<laughs> Tabii. Tabii. En güzel kulak memesi, en güzel gerdan.
En yay kaş ödülleri efendim sahiplerini buldu.
Güzellik yarışması yap, öyle seç. Niye teker teker ayırıyorsun?
Evet.
İşte ona göre kozmetik mozmetik ama artık komikleşti tabii.
Ya da Mügeciğim, eskiden ayda bir ödül törenleri olurdu, değil mi? Ya da haftada bir ödül töreni olurdu. Şimdi gün aşırı sabah erken uyanan ödül töreni düzenliyor.
Haftada bir olmaz böyle ödülü. Bir de
Bazen de sizi arıyorlar. Mesela çok duyduk bunu.
işte
Merhabalar, merhaba. Size şu kategoride ödül vermek istiyoruz. Aa, seviniyorsunuz ama önce hesabımıza 5.000 lira yatıracaksınız. Sonra da bu ödülün sahibi olacaksınız.
hem para ver.
Artık üstte para isteyenler var. Ya bu da çok saçma değil mi?
Şimdi bazı ödül törenleri,
5.000 lira veriyorsun, seni işte yılın en iyi kadın oyuncusu seçiyorlar.
zaten bazı ödül törenlerini görüyorsun. Bu kim ya diyorsun. Bu nereden çıktı? Bu ne yapmış? Ya da bu kadar uzun süre ne yaptı da bu ödülü aldı? İşte arkasından para çıkıyor.
Evet.
Parayla alıyor ödülü yani.
Mügeciğim, hak etmediğin ödülü alacaksan, bir de üstüne böyle para verip alacaksan git dükkanlarda, alışveriş merkezlerinde Oscar heykelciği satılıyor.
Heykelcikler var. Altına da adını yazdır.
Altına da istediğini yazdır işte, en iyi baba ödülü, en iyi işte bilmem oyuncu ödülü.
Sonra tabii sonra kütüphanene koy, önünde bir fotoğraf çektir Instagram'da.
Vitrinine koy, <laughs> baş köşeye koy.
Ödüllerle yaşıyorum de, kimse zaten hangi törene gittin de onu aldın almayacak ki.
Ödüllerle yaşıyorum.
Bir de şöyle ödül törenleri var, o da bizim başımıza geldi. Naçizane anlatalım ama ödül töreni ve organizasyonu açıklamayacağız tabii.
Anlat. Hayır.
İşte atıyorum bilmem ne Haziran'da ödül törenimiz var. Ha evet ama biz Gülşen'le 5.30'da kalkıyoruz, hatta 5 gibi kalkıyoruz programa hazırlanmak için falan. Ha gelemeyeceksiniz. Yok gelemeyeceğiz. O zaman tamam. Ne oluyor?
Tamam.
Ödülü başkası
Bir arkadaşımız yok. Siz gelecekseniz size verecektik ama biz hak etmiştik. Evet, hak etmiştiniz ama gelmiyorsanız başkası hak edecek.
<laughs> hak eden.
<laughs>
<laughs> Başka hak edene vereceğiz. Ya da şöyle şeyler de oldu.
İnanılmaz gerçekten.
Programımız 2. sayfa TV8'de bakayım ne zaman 13 Eylül'de başladı. Eylül'de başladı. Böyle 20'sinde mi ne? Tam 7 gün sonra. Alo işte bilmem ne ödül organizasyonundan arıyoruz. Size ödül vereceğiz. İyi de 7 gün oldu.
<laughs> Yeni başladık da.
<laughs> Neyine veriyorsun? Daha böyle hani bir 7 günün içinde de hafta 7 gün ama biz 5 gün program yapıyoruz. Aslında 5 gün oldu. Ha öyle mi? Olsun verelim. Yok dedik, olmaz.
Evet. <laughs>
Yani kaç yıllık programımız ama yani olmaz. <laughs>